Merhabalar efendim, mutlu bir gün diliyorum hepinize, keyfiniz bol olsun. Efendim, Allah doktorlarımızı başımızdan eksik etmesin, hekimlerimizi başımızdan eksik etmesin ama bizi onlara da muhtaç etmesin. Var mı böyle bir şey? Doktorsuz bir yaşam, hastalık olmadan bir yaşam var mı? E, tabii ki zor. Ama artık günümüzde birçok hastalığın da çaresinin olduğunu da görmemiz lazım. Özellikle de erken teşhisin çok önemli olduğunu görmemiz gereken başlıklar var. Evet, şimdi e, size güzel bir haberle önce başlayayım. Basit Çözüm Sağlık'ta e, önemli bilim insanlarımızdan e, saygı duyduğumuz bir bilim insanı Profesör Doktor Sayın Mehmet Mihmanlı bizimle birlikte ve bir köşesi olacak ve bize hem e, e, kanser hastalıkları ile ilgili hem efendim e, obezite ile ilgili birçok konuda bize destek olucu bilgiler verecek ve portalımızın içinde de yer almış olacak Mehmet Mihmanlı hocam. Evet, Profesör Doktor Mehmet Mihmanlı. Efendim hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Nilgün Hanım, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Herkese çok
Teşekkür ederim. İyiyiz, sizi gördük.
güzel bir gün diliyorum hepinize. Tüm dostlar.
Biz de size geçmiş olsun hocam, sinüzit mi oldunuz?
Vallahi evet, geçen gün büyük bir ameliyat yaptım. E, ameliyathane biliyorsunuz çok sıcak yapmıyoruz, serin yapıyoruz.
Soğuk oluyor, evet. Hı hı.
dört beş saat sürdüğü için ben de farkına varmamışım. Biraz klima çarpmış gibi bir şey olmuş yani. Ama iyiyim.
Hocam hemen onu sorayım.
Daha
Ameliyathaneler neden soğuk oluyor?
yani ameliyathanede yirmi dört derece olmasını istiyoruz.
Öyle mi olmalı?
Çok soğuk olmasını da istemiyoruz.
Hı hı.
Sıcak olmasını da istemiyoruz. E, Fakat genelde kontrolden çıkıyor. Biz ameliyat yaparken e, terliyoruz veya yoruluyoruz. E, o esnada yirmi dört derece bize soğuk gelmeye başlıyor.
Doğru. Ama kolay değil hocam. dört beş saat ameliyat çok zor bir performans. Allah size kolaylık versin.
Estağfurullah, estağfurullah. Tabii, teşekkür ederim. Sağ olun. Ee,
Şimdi hocam bugünkü konumuz e, mide kanserleri. Mide kanserinin e, belirtileri neler? Öyle başlayalım isterseniz. E, ben size sorularımı yönlendireyim. Hı.
evet, e, mide kanseri e, çok riskli bir kanser grubunu oluşturuyor.
Hı.
Yani Allah'tan çok sık gözükmüyor ama Türkiye'de özellikle Doğu bölgesinde daha sık olmak üzere yine de Avrupa'ya göre daha fazla gözüküyor. Ama mide kanserinin en büyük bizi sıkıntıya sokan kısmı daha ölümcül seyretmesi. Örneğin kolon kanserine veya meme kanserine, prostat kanserine, tiroid kanserine göre Çok ağır seyrediyor. Öyle ki e, görülme sıklığı kanserler arasında beşinci sıradayken ölümcül kanserler arasında ikinci sıraya çıkıyor. E, mide bizim en çok kullandığımız bir organımız. Devamlı yemek yiyerek ve ona çok e, biraz da hain davranarak e, kullandığımız bir organımız.
Evet.
Her şeyi gönderiyoruz. Bir depo görevi gördürüyoruz. Biliyorsunuz midenin birçok görevi var. Biz sadece mideyi depoymuş gibi algılıyoruz. Her şeyi içine gönderiyoruz. Ağzımızdan geçen her şeyi mideye gönderiyoruz. Halbuki midenin bir çalkalama görevi var. Gıdaları öğütme görevi var ve sindirime hazır hale getirme görevi var. Midenin içerisindeki asit miktarı, hidroklorik asit, eğer biz onu mideden alıp pantolonumuza damlatsak pantolonumuzu deler. O kadar kuvvetli bir asit var. E biz e, bu asidi eğer aldığımız gıdalarla etkinliğini azaltırsak ya da arttırırsak midenin kendisine zarar vermeye başlar. E, tabii eskiden daha çok e, sıkıntı yaratıyordu mide ülserleri, işte kanamalar. Bunlar gelişen bazı ilaçlar sayesinde azaldı. Ama mide kanseri hala Türkiye'de önemli bir sorun olmaya devam ediyor. Biz de bu konuda biliyorsunuz işte Japon ekolünü uyguluyoruz. Japonya'ya gidip geldim ben e, sıklıkla diyelim.
Hı.
E, ve e, Japon tekniğini uygulayarak e, Türkiye'de de mide kanserinin Büyük Önder'in dediği gibi makus talihini yendik aslında.
Hı hı. Çok önemli bir şey söylediniz şu anda. Nasıl oldu bu iş?
E, Japon e, tekniğinde midenin kanserli bölümüyle beraber etrafında besleyen damarların etrafındaki lenf bezlerinde alan radikal bir ameliyat yapılıyor idi. Türkiye'de bu yapılmıyor idi. iki bin iki yılında ben Japonya'ya gittim ve bu e, mide kanserinin dünyada en önemli ismi olan Keiichi Maruyama ile beraber çalıştım. Ve Maruyama e, tek tek bize bunu anlattı, gösterdi, bizi ameliyatlara aldı ve gelip Türkiye'de bu ameliyatları uygulamaya başladık birkaç arkadaşla beraber. Daha sonra da bunun e, kitabını ve teknik ayrıntılarını yazarak bütün Türk cerrahlarına ücretsiz dağıttık. Evet, bütün kongrelerde bu konuda kurslar yaptık ve yirmi yıl içerisinde hemen hemen her Türk cerrahının e, Japonya'daki tekniği öğrenilmesini sağlar hale geldik. Ufak tefek aksaklarımız var ama yine de e, bunu geliştiriyoruz. Şimdi yeni Türk Cer- e, Mide Kanser Derneği'ni kurduk. Yine de geliştiriyoruz. Sizin sorunuza e, gelelim isterseniz. Mide kanserinin ne? Neden mide kanseri bazı bölgelerde sık görülüyor veya bazı bölgelerde daha az gözüküyor?
Ha, o iş, o çok önemli. Bu acıyla falan ihtiya-, e, ilgisi var mı acı yemekle falan?
Aslında güzel bir şey söylediniz. Yediklerimizle ilgisi var ama acı direkt sorumlu değil. Çünkü acı histamin deşarjı yaptığı için, yani acı biber diyelim daha doğrusu.
Hı hı.
İşte e, Anadolu'da kullandığımız biber e, histamin deşarjına yol açtığı için midede de asit fazlalığına yol açıyor ve aslında mide kanserinden koruyucu etki yapıyor. Mide, mide kanseri oluşması için midedeki asidin yok olması gerekiyor.
A, ilginç.
Asit varken kanser gelişemiyor. Yani ülserli, ülserli kişilerde kanser oluşmuyor mesela.
Allah Allah.
Kişilerde oluşuyor. Çok e, enteresan bir bilgi. Ama buna karşılık tütsülenmiş gıdalar, e, aşırı tuzlu gıdalar,
Hı hı.
biz de e, biraz e, söylerken çekiniyoruz ama e, turşu mesela bu konuda çok fazla tüketildiğinde risk faktörü oluşturuyor. Az tüketildiğinde sorun yok. E, içindeki işte probiyotikler faydalı da olabilir. E, bilir ama e, turşu suyunu içenler var.
Evet.
Günde beş öğün turşu yiyenler var. E, çok fazla tüketenler var. Onlar da o zaman mide içerisindeki midenin iç yapraklarını, iç hücrelerini bozuyor ve e, Japonların tütsülenmiş balıkları gibi bizde mide kanserine yatkınlığı arttırıyor. Bizim e, trisiklik aminler dediğimiz işte bu etleri saklarken kullanılan eskiden işte hani salam, sucuk, pastırma gibi etleri saklamak için kullanılan yöntemler de yine mideye zarar veren e, maddeler. E, kuru yemişlerin kabukları, özellikle yer fıstığının kabukları yine mideye zarar veren e, şeyler.
Hı hı.
Çok özür dilerim. Biraz zaman e, şey yapacağım.
Rica ederim hocam. Rica ederim. Rahat olun. Rahat olun. Çok enteresan şeyler söylüyorsunuz çünkü.
Evet. E, beslenme konusunda özellikle bizim Doğu Anadolu'da e, gördüğüm, teşhis ettiğim, araştırmalarla ortaya koyduğumuz sıcak yemekleri ve çayı özellikle sıcak içmek çok büyük risk faktörü.
Ya.
Biliyorsunuz orada hani böyle kıtlama denen bir yöntem var. Şekeri sert bir şeker o. Bizim kullandığımız İstanbul'da kullandığımız şekerler gibi değil. Daha sert. E, böyle dudağın ağzının içine konuyor ve çay hiç karıştırılmadan, hiç soğutulmadan dolar dolmaz direkt şekerle orada temas ettirilip e, ve hızlı bir şekilde içiliyor. Bu da gidip midenin iç mukozasını yakıyor.
Ay evet ya.
Çorba yine çok sıcak içiliyor. O bölge soğuk olduğu için e, üşürken kışın çok sıcak içiliyor çorbalar. Yani şunu demek isteyelim. E, yemekleri aşırı sıcak içmek risk faktörü. Tütsülenmiş gıdalar risk faktörü. Aşırı tuzlu Aşırı tuzlu, işte turşu aşırı tuzlu oluyor burada.
Hı hı.
Tüket risk faktörü. Aşırı pişmiş et. Türkiye'de yine bunun üzerinde durmak lazım. Eskiden çok duruyordum da şimdilerde <clears throat> biraz kendimizi çekiverdik. Türkiye'de et tamamen yakılarak yeniliyor.
Özellikle mangal hocam.
Evet. Yani etin üzerine ne kadar sis, iz, kömür varsa bulaştırıp yiyoruz. Bir de eti terbiyeleme diye <clears throat> etin üzerine salçalı, biberli şeyler sürülüyor. O da ateşte yakılıyor. İşte alın size kanserojen bir şey.
Hmm.
Kebabın terbiyelenmesi kesinlikle doğru bir şey değil. Eğer pişirilecekse orta düzeyde pişirilmesi lazım. Mangalın ateşinin ve alevinin sönük olması lazım. Yani aslında Anadolu'da bunu böyle yapıyorlar. Kebapçıya gittiğiniz zaman Gaziantep'te, benim memleketim biliyorsunuz, harlanmış ateşte Antep'e de sevgilerimizi gönderiyoruz.
Selam olsun Gaziantep'e buradan.
Ee, gastronomi şehri biliyorsunuz. Orada kebabı kebapçılar harlanmış ateşin üzerinde pişirmezler. Kömürünü yakar, kömür o ateşlenmiş, harlanmış halini bırakır. Onun da üzerine biraz kül getirirler ve onun ısısında pişirirler eti. Ama bizim batıya geldikçe mangal kültüründe mangal daha yanarken eti üzerine koyuyorlar. E, yellemeler o etin üzerinde bütün iz, pas kömürleşiyor.
Evet.
Onu ne yapıyor? Yiyorlar. E, genç yaşta yiyorsun bir şey olmuyor ama uzun süre yersen tabii midede kanserojen riskini arttırıyor. Demek ki e, eti aşırı pişmiş et, yani kömürde aşırı pişmiş et.
Ne yediğimize dikkat edeceğiz. Hı.
Burada döneri de dikkat etmek lazım. Fazla yanmaması lazım etin.
Hı hı.
Orta yani, yani Amerikalılar biliyorsunuz size soruyorlar gittiğiniz zaman çok mu pişsin, orta mı pişsin, az mı pişsin diye.
Hı.
Ee, orada çok pişsin dediğin zaman size garip bakıyorlar yani. Çünkü biz Türkler Amerika'ya gittiğimiz zaman böyle orta pişmiş et bize böyle biraz şey geliyor. Zor yemek, zor yenir geliyor. Ee, böyle çok pişsin, well done, çok pişsin dediği zaman garson bakıyor. Ha, bu nasıl bir adam acaba? Eti böyle yakıp da yiyecek gibi. Onun için orta derecede pişirmemiz lazım. Demek ki sıcak yemeyeceğiz.
Hı.
Aşırı tuzlu yemeyeceğiz. E, eti yakmayacağız. Bol et tüketmeyeceğiz. Yani çok et yemek de risk faktörü. Hem kolon kanserine hem de Mide kanseri için risk faktörü. Ee, mide içerisinde zaman zaman elli yaşını geçtikten sonra herkese bir kez mideye bir endoskopla girip bakıyoruz midenin içerisine. E, bunu elli yaşında mutlaka bir defa yaptırsınlar. E, daha sonra da beş yılda bir yaptırmaya devam ederlerse mide kanserini eğer olanlar da erken yakalar. Çünkü bunu neden elli yaşına çektim? E, mide kanseri elli yaştan önce çok az gözüküyor. Gözüküyor ama çok az gözüküyor.
Hı.
Yani bizim gördüğümüz mide kanserleri yaklaşık olarak yüzde dördü beşi ancak elli yaşın altında oluyor. Onlar da biraz genetik risk faktörleri de söz konusu olabiliyor. Ama daha çok altmışla yetmiş beş arasında toplanıyor. Bu da demek ki eğer bir yaşında bir kere midesine baktırırsa hastamız, gastroskopi yaparsak ve her yıl beş yılda da bir yaparsak o zaman bu olsa bile erken yakalarız ve mide kanserinden ölümün önüne geçeriz.
Evet. Evet, çok önemli.
Şimdi evet, az önce güzel bir soru.
Bunlar çok önemli. Bir de şey soracağım hocam, şimdi bu yediklerimizin içinde dediniz ya, mesela kafama takıldı. Biz e, milletçe köfteciyiz. Köfteyi çok severiz.
Evet.
Bu baharatlarla, soğanla, işte kıymayla yoğrulmuş köfte, bunu da çok pişirmeyeceğiz herhalde, değil mi?
Çok pişirmeyeceğiz. Yani yakmayacağız. Çok güzel söylediniz.
Hı.
Köftenin tabii pişirildiği e, mekanizmada alevle direkt temas olmuyor gördüğüm kadarıyla. Yani bir tepsinin üzerinde pişiriyoruz.
Olmuyor, evet, evet.
İyi bir şey.
Hı. Hı.
İyi bir şey. Ama siyahlaşmayacak yani. Hiçbir şey, yani siyahlaşan her şey, bir şey daha söyleyeyim. Ne kadar güzel bir noktaya temas ettiniz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Karamelize her şey mide kanseri için risk faktörü.
Hmm.
Siz bir şeyi pişirirken rengi değişiyorsa o
Karamelize soğan falan böyle deriz.
yakıyorsanız kötü. Yani örneğin e, şekeri de, şekerli şeyi de kalkıp böyle yakıyoruz.
Anladım. Şekeri de yakıyoruz bazen tatlı yaparken.
Kötü. Yani Anadolu'da pekmezi günde yaparlar değil mi? Mesela gün pekmezi. Sarımtırak olur. Ama daha çok yapalım, daha erken yapalım diye kaynatılır. Kaynatılınca içindeki şeker yanar, kahverengiye döner. Yani o kahverengiye dönmek demek içindeki şekerin kömürleşmesi demek.
O zaman pekmez de dikkat edeceğiz alırken.
Gün pekmezi yiyeceksiniz. Normal günde,
Açık, açık renk.
evet açık, açık. Koyu olan her şey, yani doğal, doğadaki koyu olan her şey faydalı. Yani tabiatın yaptığı, verdiği koyuluk faydalı. Ama insanın bir ürünü normalinden koyu hale getirmesi zararlı. Kabaca söyledim bunu ama genelde böyle.
Tabii bunlara kızartmaları da dahil edelim mi?
E, kızartmaların yani genel olarak tabii yağlar ve risk faktörleri var. Mide kanseri açısından aşırı kızartma olmayacak. Hep o aşırı lafına gidiyoruz. Yağın yanmaması gerekiyor yani.
Yani biz yağ kullandık, bu yağ daha temiz, kenara alalım, bunu biz bir daha kullanalım demeyeceğiz.
O çok büyük risk.
Hı hı.
Yani kızartma e, kültürü tabii hep bunlar gıdaları korumak için Anadolu'da zamanında geliştirilmiş yöntemler. Biz onları şimdi tat olarak uyguluyoruz.
Hı hı.
Yani bir patlıcanı saklamak çok zor.
Evet.
Yağda kızartırsanız mesela bir ay kalabilir. on beş gün kalabilir. Onlar bir teknik olarak ihtiyaçtı. Ama şimdi buzdolabı denen bir alet geliştirildi.
Şimdi e, yani o kızartma yağını hocam e, kullandık. Ay temiz bu yağ, bir şey olmadı. Bunda ben bir patates kızarttım. Bunu kenara alayım bir daha kullanayım demek yanlış.
Ee, yani patates kızartmak yanlış başında.
Hı.
Ama e, patates yani patatesi haşlayarak yemek daha güzel. Ama tabii ağız tadımız var. E, alış, alıştığımız çocukluktan beri gelen o patates kızartması ekmekle bile yemesi geliyor insanın. O da
Pat, patso diye bir şey var hocam. Arasına patates kızartması koyuyorlar ekmeğin. Öyle satıyorlarmış.
evet yani lezzet ona bir şey demiyorum ama dediğiniz gibi tabii bir seferde bir evde yaptığınız e, kızartmada hani yağı bir seferde değiştirmek e, çok da israflı olabilir. Siz onu kendiniz kontrolüne bakacaksınız. Yağın yanmaması gerekiyor.
Anladım.
Yani yağın yanarak içindeki e, yağ asitlerinin kömürleşmemesi gerekiyor. O zaman kanserojen olur.
Evet. Hocam şimdi e, mide kanserinin nelerin, yani nelerin buna sebep olduğunu e, sizden az çok dinledik. E, peki gittik doktora, maalesef yapacak bir şey yok.
Tamam.
Mide kanseri teşhisi kondu. Hemen mutsuz ve umutsuz bir hale mi düşmemiz lazım? Sizin yaptığınız ameliyattaki şansımız var mı bu ameliyatta?
Ee, kesinlikle e, bir sonraki toplantıda aslında mide kanserinin belirtileri neler? Ne zaman mide kanserine şüphe
Evet, evet.
konuşabiliriz? Ee, ama istersen direkt sizin şu sorunuza cevap vererek gidelim.
Lütfen, lütfen.
Mide kanseri herhangi bir hastalık teşhisi konduğunda umutsuzluğa gerek yok.
Hı.
Her hastalığın iyi irdelenip, iyi değerlendirilirse bir çözüme kavuşma olasılığı yüksek. Ama e, bu konuda e, geniş konuşmalar yapmak gerekiyor. E, herkes her şeyi tedavi edemez.
Yani her meslekte de ayrıntılı uzmanlaşmalar iyi sonuçlar doğuruyor. Yani mide kanserinde diyelim ki bir vatandaşa mide kanseri teşhisi kondu. Kesinlikle umutsuzluğa kapılacak bir şey yok. Hemen o zaman bu teşhis doğru mu? Yani bana bu teşhis kondu, bu doğru mu diye ikinci bir görüş almasını öneriyorum.
Hı hı, hı hı.
Bu teşhis doğruysa o zaman bu konuda hangi hastane veya hangi doktor tecrübeli?
Şimdi, şimdi hocam şunu sormak istiyorum. Bütün doktorlarımızla yaptığımız e, toplantılarda, konuşmalarda şunu söylüyoruz. Hangi hastalıkta hangi doktora gitmek lazım? Şimdi, şu an biraz önce gözden bahsetmiştik. Göz doktoru diyelim. Ama gözün o kadar çok çeşidi var ki hangisi hangisinde uzman, değil mi?
Tabii.
Oradan örnek vereyim istedim. Şimdi bu kanserlerde de bu böyle herhalde.
Doğru. Bütün hastalıklarda böyle. Yani bizim vatandaşımız arabasının tamiri için, yani tamiride de öyle değil mi?
Evet. Hı.
Bir karbüratörcü var, egzozcu var, bir motorcu var, kaportacı var, boyacı var, değil mi?
Evet. Evet, evet, evet.
Onu, onu araştırıyor. Arabasının egzosu bozulunca egzozcuya gidiyor. Kaportacıya gitmiyor.
Evet.
Buradaki bilgi eksikliği ve hekim sayısının azlığı, sizin gibi başarılı gazetecilerin bu yaptığı yayınların azlığı, bunları arttırmak gerekiyor.
Teşekkür ederim.
Bu toplumu bilinçlendirmek gerekiyor. Yani genel konuşuyoruz şu anda. Belki bunu, yani bu programı biraz daha ilerletiriz.
Hı hı.
Bugün genel konuşacak olursak, yani bir
Evet.
bir hastalık tanısı konduğu zaman ne yapmalı? İster kadın hastalıkları olsun, ister göz hastalıkları olsun, ister genel cerrahi olsun, ister kanser olsun, isterse kanser dışı bir hastalık olsun.
Hı.
Yani safra kesesi
Hı hı.
veya kataraktı var gözünde diyelim gibi.
Hı hı, hı hı.
Bu zaman benim önerim, Amerikan, ben Amerikan Cerrahlar Birliği üyesiyim. Oradaki guideline'a uyuyoruz. Biz diyoruz ki mutlaka ikinci bir görüş al. Geldin Mehmet Mihmanlı sana senin safra kesen taş var, seni ameliyat etmemiz lazım dedi. Git bir başka cerrahtan bu doğru mu diye teyit ettir diyoruz. İkinci bir görüş al. Bunu aldıktan sonra, evet balonlar uçurduk.
<chuckles> Evet.
Ee, bu ikinci görüşü aldıktan sonra Şimdi ne yapılıyor şu anda? Instagram'daki sponsorlu yayınlar, Instagram'daki reklamlarla doktor seçiliyor. Bu son derece yanlış. Evet, yapmak tamam. Ben dikkat edersen yapmıyorum. Hiç Instagram reklamı da
Biliyorum, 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 biliyorum. Biz bu portalı da bu yüzden hazırlıyoruz zaten.
yapmıyorum. E, çok hakikaten güzel iş yapıyorsunuz.
Hazırladık zaten.
Millete faydalı oluyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizlerin sayesinde.
Yani o zaman bu ameliyatı kime yaptıralım? Bak hiç ameliyatın şeyinden bağımsız konuşuyoruz. Teşhisinden. Katarakt olabilir, rahminde ur, ur olabilir, gözünde başka bir şey olabilir, kalbinde kapak problemi olabilir, mide kanseri olabilir, safra hepsi. Bu ameliyatı kim yapar? Kim, kim yapabilir diye bir soruyu kendine soracak ve araştırmaya başlayacak. Bunu biz istiyoruz bakın. Gelin ben en iyisiyim, bana ameliyat olun demiyorum. Şimdi bugün bir hanımefendinin abisi mide kanseri nedeniyle bana gelmişti ve ben ona bir mesaj attım bugün sabahleyin.
Anlıyorum. Hı.
Lütfen abinizin ameliyat olmasını sağlayınız. Ameliyatı bana olmanız gerekmez. Ama ameliyat etmeyin.
Hı hı.
Bu ameliyat olması gerekir. Bu ameliyatı başka arkadaşlarla yapabilir. Ben sadece bu hafta müsaitim. Bundan sonra bir buçuk ay müsait değilim diye mesaj attım ki ona uyarı olsun. Yani o işin farkında olmayabilir. Mide kanseri olsun iki ay sonra ameliyat olmak isteyebilir. Ama iki ay sonra çok geç olabilir.
Hımm.
O zaman hasta da diyelim ki Mehmet Mihmanlı'nın ismini duydu. Hani başka arkadaşları rencide etmeyelim. Şunu yap.
Hı hı.
Bu Mehmet Mihmanlı kim?
Hı. Ne yapıyor?
Tabipler odasına Tabipler odası sitesine bakacak.
Nasıl?
Odasına üye mi bu adam? Tabipler odasına üye değil.
Çok il çok ilginç tabii.
Cerrah diyorlar. Hani öyle diyorlar. Geldi Nilgün Hanım dedi ki Mehmet Mihmanlı diye birisi var. Siz ona ameliyat olsanız iyi olur dediniz.
Hı.
Ama onu dinlemesin. Önemsesin bunu. Önemli bir şey. Daha önce ameliyatını benzer bir ameliyatı olmuş bir hastanın tavsiyesi çok önemli. En önemli şey.
Ya, ya, ya.
Hani damdan düşen misali deniliyor ya. Bu en önemli.
Aynen.
Ama onu bulamayabilir.
Aynen.
Fakat onun bir tanıdığı, yani bu apartmandaki konuşmalar, mahalledeki konuşmalar çok önemli. Bana böyle bir teşhis kondu. Hiç etrafınızda böyle bir ameliyat olan var mı? Buradan bir bilgi gelir. İşte Kartal'da Ahmet, orada Mehmet, burada şu. Araştıracak. Mehmet Mihmanlı'yı da Nilgün Hanım söyledi diyelim. Diyecek ki bu Mehmet Mihmanlı denen doktor acaba Tabipler Odası'na üye mi? Meslek örgütüne üye mi? Aa, üye. Peki onunla ilgili meslek örgütünde bir olumsuzluk var mı?
Yok. Peki cerrahmış bu. O zaman Türkiye'deki Cerrahi Derneği'ne üye mi? Yani meslek içerisinde etik bulunuyor mu?
Ya.
Çünkü buralara üyelikler sizi belli normlar içinde tutmaya zorluyor.
Evet. Bu çok önemli.
Bunu, bunu araştırdıktan sonra gelecek doktorun karşısına ve doktoruna soru sorsun istiyoruz. Bu ameliyatı yapabilir misin? Birinci soru bu. Siz bu ameliyatı yapabilir misiniz? Evet. Bu ameliyatın yan etkileri nelerdir? Beni neler bekliyor? Ve doktor da bunu anlatsın. Yoksa hastalar şöyle diyor. Bilseydik ameliyat olmazdık. Ne bilelim biz? Bilseydik olmaz. Bunları artık kaldırmak medeni
Bilmek gerekiyor değil mi? Bilmek, sormak ve bilmek gerekiyor.
bunlar doktorlar. Yani ben şöyle etkilenmiştim. Amerikalı bir vatandaşa, hani Amerikan vatandaşına, ben Amerikan vatandaşı değilim. Bir reçete yazdım. Orada da bir aspirin vardı. Ve döndü hasta, dedi ki siz bana aspirin yazmışsınız. Acaba bunu ne amaçla yazdınız? Benim hangi hastalığımın tedavisinde faydası olacak yazdınız?
Bu gerekli.
Sabah akşam yazmamışsınız, günde bir tane yazmışsınız. Yani ben dedim ki vallahi çattık dedim yani. İşte böyle değil mi?
<chuckles>
Biz de evrildik ondan sonra. Bu benim ilk gençliğimdeki bir olaydı. Aa, sonra anladım ki ne kadar güzel.
Evet.
Doktoru daha az hata yapmaya sürüklüyor ve ortaya bir hata çıkarsa herkesin sorumluluğu var. Hem hastanın hem doktorun.
Ya, ya, ya bu kolay bir iş değil.
Yani yoğun bakımda ne olacak? Ee, yoğun bakımda neler olabilir? Ee, anestezi nedir? Bunları biliyor, e, bilerek girerse daha güvenli uyanıyor. Evet, bunlar genel bilgilerdi gerçekten. İsterseniz mide kanserinin e, vaktimiz ne kadar var? Yarım saate dolduk mu herhalde? Ee,
E, doldurduk hocam. E, şöyle yapalım. Alo.
e, bunu bir mide kanseriyle ilgili bir daha, hatta iki program daha yapalım.
Tamam.
Ee, birisi belirtiler üzerine. Bir genel konuştuk. Aslında çok faydalı oldu. Yani
Şimdi şöyle, bu genel konuşmayı e, güzel oldu. E, bu genel konuşmayı birkaç kez daha da tekrarlayacağız, yapacağız. Çünkü bu e, söylediğiniz şeyler hasta hakları ve hastanın e, kendi e, yaşayacağı bir takım sıkıntıları bilmesi gerekiyor. Ameliyat ya da bıçak altına yatmak kolay iş değil hocam.
değil.
Ben de bir iki tane ameliyat geçirdim ama yani hiç kolay şey değil. Ama e, bir şey var. Bir, e, güvenle gidiyorsunuz doktorunuza inanırsanız eğer ve araştırırsanız. İki, doktorunuzun e, gözüne baktığınız zaman o güveni hissetmeniz lazım içinizde.
Bravo, bravo.
Başınıza gelecekleri de bilmeniz lazım.
Evet, evet. Çok doğru, çok doğru.
Değil mi? Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz hocam. Ee, E, yani burada hasta hakları ile ilgili hastanın yararına olan her şeyi masaya yatırıp konuşmak istiyorum.
Ben
Eğer uygun olursanız.
tabii ki memnuniyetle. Çok selamlar arkadaşlara. Size teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Takipçilerimize de buradan sağlıklı günler diliyorum.
Ve takipçilerden böyle sorular gelirse de o onlara
Gelecek. Tamam.
önümüzdeki programlarda o sorular üzerinden yürüyerek de genel konuşmalar yapabiliriz.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar, hoşça kalın. Evet sevgili izleyiciler, Profesör Doktor Sayın Efendim Mehmet Mihmanlı çok önemli şeyler söyledi. Başımıza her şey gelebilir ama biz bunları bilmek, takip etmek ve en güvendiğimiz ehil ellere kendimizi teslim etmek durumundayız. Aslında Ulu Önder Atatürk'ün de söylediği gibi beni Türk doktorlarına emanet edin demiş. Doktorlarımız gerçekten çok başarılı, çok özverili ve işlerine aşık doktorlar. Ben bunu e, özellikle oğlumun doktorluk e, aşamalarını gördüğüm zaman e, daha iyi anladım. Ne mutlu bize. Böyle doktorlarımız var ama dediğimiz gibi kiminle, ne zaman, nerede, nasıl olacağımızı iyi bileceğiz. Basit çözüm, sağlıkta kalın. Hoşça kalın.